Merhabalar arkadaşlar, yirmi dokuz Ocak tarihindeyiz. yirmi dokuz Ocak tarihinde tarihte bugün de neler olmuş? Hadi gelin birlikte bakalım. bin sekiz yüz seksen altı yılında belki de günümüz toplu taşıma, bireysel taşıma, her türlü konuda ön plana çıkacak ilk adımlardan biri atılmıştır. Bu da ne mi? Otomobilin ilk benzinle çalışanının patentinin alınması. Bunu da kim yapmış biliyor musunuz? Karl Benz. Aslında günümüzde Mercedes-Benz isminin de buradan geldiğini çıkarabilmek mümkün. bin dokuz yüz on altı tarihinde Birinci Dünya Savaşı sırasında Paris ilk defa Alman zeplinlerinin bombasına tutulmuştu. bin dokuz yüz yirmi üç yılına geldiğimizde Mustafa Kemal Paşa İzmir'de Latife Hanım ile evlenmiştir. bin dokuz yüz doksan altı yılına geldiğimizde Fransa'nın yapmış olduğu nükleer denemeleri son verdiğini açıkladı. Dünyaca bilinen usta yazar, öykü yazarı, özellikle kısa öykülerde usta olan Anton Çehov bin sekiz yüz altmış yılının yirmi dokuz Ocak tarihinde dünyaya gelmiştir.